Düğününüz güzel miydi peki?
Düğün çok güzeldi.
Bizimki de çok güzeldi.
Benimki daha güzeldi.
Daha güzeldi.
Sana ne kadar altın taktılar?
Benim çok az altın geldi ya.
Biz düğünü falan altınlarla falan yani.
Sen coşmuşsundur.
<laughs>
Bak bizim var ya düğünün 3'te 1'i falan bile altınlarla çıkmadı. Bizim çok az altın geldi. Bunu da her yerde anlatıyorum. Çok utanıyorum artık ama.
Teşekkür ederim.
Altınlar için özel zaten torba vardı bizde. Sizde var mıydı bilmiyorum.
Aa, bizde kasa geldi. Ay bayağı ahşap bir kasaydı yani.
Ya ben hiç üstüme alınmıyorum abi.
<laughs>
Yani akrabalarım utansın, ben ne yapayım? Biz hemen eve gittik kocaman işte açtık torbayı falan.
Saydık tabii.
O bu mutluluk anı var.
Peki senin şöyle bir pozun var mı? Bütün o bilezikleri alıp <laughs> şöyle bir ama asla paylaşamayacağım.
Benim oraya dolacak kadar bilezik gelmedi.
Ya yerim seni, saçmalama.
Ben de çeyreklerle poz var böyle avcumda var. <laughs> Yani dileniyor gibi fukara pozu benim.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Acun gelmedi mi abi düğününüze sizin?
Acun abi Rolex saat taktı. Allah'ıma çok şükür.
Tamam işte, tamam onu satsan zaten.